iki. Aşağıdaki tabloda verilen rasyonel sayıların ondalık gösterimiyle ilgili verilen gereken boşlukları tamamlayalım. Tablomuzda ilk tablomuzdaki kesirimiz paydası dört. Paydası dört olduğuna göre on, yüz ve bin yapmak istiyorum. on yapamayacağım için yüz yapacağım ve yirmi beş ile çarpıyorum. yirmi beş ile genişlettiğimde eksi üç kere yirmi beş yetmiş beş, dört kere yirmi beş yüz, eksi yetmiş beş bölü yüz kesrini elde ediyorum. Rasyonel sayısını elde ediyorum. Buradan da ondalık gösterimim eksi sıfır tam yüzde yetmiş beş oluyor. İkinci örneğim bir ondalık gösterim. Bunu kesir haline çevireceğim. Okunduğu gibi yazmayı düşünüyorum öncelikle. Eksi yedi tam onda beş. En sade hali istendiği için şimdi sadeleştirelim. Ee, eksi yediyi aynen bırakıyorum. Eksi yediyi aynen bırakıyorum. Ee, beş bölü on, bir bölü iki ettiği için eksi yedi tam bir bölü iki. bir bölü sekiz kesrini ondalık gösterim haline çevirmek istiyorum. Bunu da yüz yirmi beş ile çarpacağım. Böylece bin oluşturacağım. yüz yirmi beş bölü bin. Buradan da sıfır tam binde yüz yirmi beşi elde ettim. Kesir halde verilen bir ondalık gösterimim var. Bunu da paydasını iki ile genişletiyorum. Böylelikle onu elde etmiş oldum. iki tam iki bölü on. Buradan da iki tam onda iki ondalık gösterimini elde ettim. Bu örnekte ise bir devirli sayı var. Devirli sayıyı kesir haline, rasyonel hale getireceğim. Formülle yapmak istiyorum. Önce sayının tamamını yazıyorum. Ardından sayının üzerine çizgi olmayan kısmı çıkarıyorum. Şimdi devreden kadar dokuz koyacağım bir tane. Devretmeyen kadar sıfır koyamıyorum çünkü devirli kısım ondalık, ondalık kısımda gerçekleştiği için, yani kesir kısmında gerçekleştiği için başka bir sayı yok. O yüzden yirmi dört bölü dokuzu elde ediyorum. En sade hali istendiği için üç ile sadeleştiriyorum. üç, sekiz, sekiz bölü üç elde ediyorum. Burada da yine okunuşu gibi yazacağım. Eksi iki tam onda sekiz eşittir. Sadeleştirdiğim zaman eksi iki tam iki ile sadeleştiriyorum. beşte dört. Eksi iki tam dört bölü beş kesrini elde ediyorum.